Bak.
Güzel birlikte matcha çikolatası ve şu patlayan şekerlerden deneyeceğiz.
Öteye.
Hemencik matcha çikolatasını açıyoruz.
Aç bakayım. Deneyelim neymiş.
Aç bakalım.
Aç bakalım Deniz Mertoş.
E arkadaşlar şöyle bir paketi var. Oh my god.
Aç bakalım. Deneyelim.
Oğlum. Ya.
Bunu açayım istiyorsan.
Açamazsın ki oğlum sen.
Gelmiyor bak. Onun yeri de mi var?
Buradan açılıyor bu.
Lan sen de ne kadar...
Ya. Anne makas versene.
Bak böyle bir şey var arkadaşlar. Bak böyle böyle.
Aa, anne makas.
Böyle böyle.
Lan sen bir sus tamam mı? Ben makas alıp geliyorum. Anne makas verir misin?
Bir böyle şapşal. Bir de ne yapmışsın?
Evet. Evet arkadaşlar makası alıp, bu arada siz sakın makas kullanmayın. Kesin önünüzü kesersiniz. Çok sakarsınızdır. Ben bunu biliyorum. Çünkü ben zekiyim. Benim.
Aç bakalım dönelim. İçinde ne varmış?
Oğlum artık açılıyor. Hazır.
<laughs>
Fenerbahçe Talisca. Evet açılıyor arkadaşlar. Antep fıstığı gibi yeşil bir şey gözüküyor. Arkadaşlar bu matcha.
Deneyeyim mi?
Hayır denemeden ben daha ben denemedim. Arkadaşlar bu bu arada strawberry'li matcha diyorlar. Deniyoruz.
Ben de deneyeyim.
İlk bir kıralım kıralım. Tadına bakıyoruz. Tadım testi.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Çok güzel. İşte be.
Beğendim.
Ben de beğendim vallahi.
Hmm. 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 Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hmm.
Sekiz. Arkadaşlar.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hey tamam.